Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle sayısal işlemlerde toplama ve çıkartmayı, yani toplama çıkartma dedim, ekleme, yani sayıları eklemeyi ve çıkartmayı nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Öyle artı koyarak değil de daha kolay bir yöntemi var. Şimdi hemen önceki kodumuza giriyoruz. Hemen açıyorum. Burada en son toplamaları, maplamaları yapmıştık. Ben şunu bir siliyorum. Şimdi göstereceğim şunları bir, ben şöyle yapmak istiyorum. Sayı bir değil de hani x, y olsun. Şimdi ben diyelim ki bir sayıya bir şey ekleyeceğim. İşte x artı artı yapıyorum. Şöyle noktalı virgül koyduğum zaman bu x mesela on ya on bir olacak. Mesela diyelim ki ben y'yi de artı artı yaptım. Şimdi ikisine de bir ekleyecek. Ya bunu hiç konsolu göstermeye gerek yok. Bunlar basit. Böylelikle ne olacak? Mesela x on değil de on bir olacak. Artı artı koyduğumuz zaman bir tane ekliyor. Mesela diyelim ki ben geldim x eksi eksi yaptığım zaman da x'ten bir tane çıkartacak. Mesela y eksi eksi yapalım. Bir tane ekledi. X'e sonra y'ye bir tane ekledi. Şimdi x'ten bir tane çıkarttı. Y'den de bir tane çıkarttı. Bunları böylelikle kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bir de şimdi şöyle yapalım. Mesela şurada debug nokta log mesela x'i yazdırsın bize, yani onu yazdıracak. Biz ondan sonra diyelim ki x artı eşittir. Bu ne demek? X'e vereceğim sayıyı ekle, üstüne ekle. X'e ben on diyorum. Yani bu gelip x'e on ekleyecek. Sonra buraya debug nokta log x yazalım. Öncelikle bizim x'imizi on verecek. Sonra üstüne on ekleyip bir daha yazdıracak ve yirmi olacak. Şimdi hemen geçiyorum Unity'ye. Yüklendi. Konsolumu açıyorum. Temiz. Başlattım. Görmüş olduğunuz gibi burada on yazıyordu. İlk başta bak şurada gösterdiğimiz gibi orada x ondu. on ekledi, yirmi oldu. Şöyle göstereyim, altta yirmiyi yazıyor. Mesela bunu şöyle yaparız. Mesela debug nokta log bize y'yi yazdırsın. Sonra y eksi eşittir üç diyelim. Bu, bu sefer de y'den üç çıkartacak. Böylelikle bizim y'miz iki kalacak. Yine y de yazdıralım. Kaydediyorum. Sonra Unity'ye geçiyorum. Konsolu sıfırladım, başlattım. Görmüş olduğunuz gibi başta x yine on gösterdi. Sonra yirmi olduğu için yirmi yazdı. Y'miz başta beşti. üç çıkarttık, iki kaldı. Böyle yapabiliyoruz. Yani toplama ve çıkartma işlemlerini.
Evet, bu, bu kadarsını anlatabileceğim şeyler şu anlık. Yani kısa oldu. Çünkü uzatmaya gerek olan bir şey değil. Artı artı koyarak ekleme, eksi eksi koyarak çıkartma. Yani bir çıkartıyor, bir ekliyor diyeyim daha doğrusu. A-, x artı artı mesela iki artı artı bir ekliyor, iki eksi eksi bir çıkartıyor. Artı eşittir. Ondan sonra sayı koyduğumuz zaman da o sayıyı ekliyor. Eksi eşittir koyarsak da o yanındaki sayıyı çıkartıyor. Ama şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela ben buraya gelip de y de yazabilirim. Bunu da söyleyeyim. Y yazdığım zaman ne olacak? X'ten y'yi ekleyecek. Ya da doğrusu x'e y ekleyecek. Bizim onumuza beş ekleyecek. Mesela bu-, buraya da x yazalım. Ne olacak? Y, y'den x'i çıkartacak. Böyle de yapabiliriz. Hatta bunu da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ona beş ekledi, on beş. beşten on çıkarttı. Hayır. Hayır pardon. Niye böyle oldu? beşten on çıkartmadı. beşten on beş çıkarttı. Çünkü zaten burada biz ona beş ekleyip on beş yapmıştık x'imizi. O yüzden on beş çıkarttı ve eksi on kaldı. Evet. Bu videolukta bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.